Tülinin Mutfağı'ndan merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda kabak yemeği yapacağım. Ama bu kabak bal kabağı ya da kestane kabağı denilen, dışı tamamen yeşil kabuklu ve dilimli olan kabak. Pazarlardan bu şekilde soyulmuş olarak marketlerden alınabilir. Ben bahçemde yetiştirdiğim kabaklardan iki dilim kullanacağım. Diğer malzemelerimiz bir baş kuru soğan orta boy büyüklükte. Şöyle dört diş sarımsak var kullanacağım. Bir tutam maydanoz ve yarım yemek kaşığı domates salçası, yarım yemek kaşığı da biber salçası. Kuru domates de kullanılabilir varsa, o da ayrı bir lezzet verir. Şöyle bir yemek kaşığı dolusu tereyağı gibi tereyağı kullanacağım. Zeytinyağıyla da yapılabilir, ayçiçek yağıyla da yapılabilir ama tereyağı daha lezzet katacak. Baharat olarak da karabiberle pul biber kullanacağım. Ee, diğer baharat kullanmalar isteğe bağlı değişebilir. Şimdi tencereyi ocağın üzerine koydum. Tereyağını da içerisine ilave ediyorum. Küp küp doğradığım soğanları da boşaltıyorum. Bu aşamada sarımsakları da içerisine birkaç parça yapıp ilave edeceğim. Soğanla birlikte kavrulacak. Onları da şöyle doğruyorum. Kış mevsiminde, özellikle bu pandemi döneminde kabağı tüketmek gerekiyor. Bağışıklık sistemini de güçlendirmesi adına. Hani şeker koyup tatlısını çok yapıyoruz ama biraz şekerden uzaklaşmak için böyle yemeğini ve bal kabağı çorbasını da yapmak gerekiyor. Bal kabağı çorbası zaten Tülin'in Mutfağı'nın diğer videoları arasında var. Oradan da çorba yapımını takip edebilirsiniz. Yemeği de e, lezzetli bir yemek olacağı için denendiğinde çok sevilecektir. Soğan kavrulurken e, kabaklarımızı da doğruyoruz. İstenilen incelikte, istenilen e, büyüklükte doğranabilir.
En pratik olacak şekilde istediğiniz gibi doğrayabilirsiniz. Şöyle tavanın dibinde tek sıra olacak şekilde doğruyorum. Büyük olan dilimleri istenirse ortadan da ikiye bölünebilir. Soğanımız biraz pembeleşmeye başladı. Tereyağının mis gibi kokusu da yayıldı. Şimdi salçaları ilave ediyorum. Domates ve biber salçası da karıştırıyorum. Salçamız biraz kavruldu. Şöyle içine bir bardak su koyuyorum. Salçanın gözü açılsın deniyor. Böyle suyla inceltilmiş oluyor. Çünkü kabağı ilave ettikten sonra çok fazla karıştıramayacağım için tüm lezzetin eşit miktarda dağılması gerekiyor. Şimdi bu durumda şöyle karabiberini ilave ediyorum. Pul biber isteğe bağlı koyulabilir de koyulmayabilir de. Ama lezzet vermesi adına koymak gerekiyor. İstenirse nane, kekik ilave edilebilir. Şimdi kaynayan sosun üzerine kabaklarımızı şöyle yerleştiriyorum. Çünkü bu halinde çok karıştırmayacağım. Altını kısarak kısık ateşte yumuşayıncaya kadar pişmesini bekleyeceğim. Hem hafif tatlı hem acı, çok lezzetli bir kabak yemeği olacak.
Şimdi tavaya dizdiğim kabakların üzerine doğradığım maydanozları da ilave ediyorum. Şöyle lezzeti çıksın, birlikte pişsin diye. Normalde taze kabak yaz aylarında yaptığımız kabak yemeğinin kış aylarında yaptığımız bal kabaklı tarifi gibi. Şimdi bir bardak su ilave etmiştim. Yarım bardak su daha ilave ediyorum. Kabak da kendi suyunu salacağı için çok fazla su koymuyorum. Tencerenin kapağını kapatıyorum. Ve biraz kaynadı. Altını kısa alıyorum. Yumuşayıncaya kadar pişecek. Bal kabağı yemeğimiz yirmi dakikadır pişiyor kısık ateşte. Şimdi şöyle çatalla pişmişliğine bakacağım. Suyunu çekti. Maydanozlar da lezzetini saldı. Oo, harika. Yumuşacık. Şimdi ocağın altını kapatıyorum. Şöyle bir beş dakika dinlenecek. Daha sonra sunum tabağına alacağım. Çok pratik, çok çabuk pişiyor ve lezzet şifa kaynağı bir kabak yemeği. Şimdi bal kabağı yemeğini şöyle tabağa alıyorum. Çok güzel görünüyor. Yine tek sıra diziyorum. Şöyle diğer tarafını da çevirdiğimde tavadan alırken harika. Değişik bir kış yemeği. Tereyağıyla da mis gibi yemek oldu. Şimdi yemeğin şöyle pişmesine bakıyorum. Kabaklar nasıl pişmiş. Harika. Hemen bir çatal darbesiyle bölünüyor. Şöyle bir de tadım aşaması yapıyorum.
Yok böyle bir lezzet. Harika. Bu şekilde bal kabağı ya da kestane kabağı yemeği yapmayı hepinize tavsiye ediyorum. Tülin'in mutfağını beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Gelecek güzel çekimlerde, değişik projelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.